Ne güzel olmuşsun. Kirpi mi oldun, kedi mi oldun?
Hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Çin'den kitap ayraçları yapacağız. Biz Kütahya çinilerimizi kazın kanadından, eşeğin yelesinden yapılan fırçalarla boyuyoruz. iki bin on altı yılında kapılarını açan Kütahya Belediyesi Sıtkı Olçar Çini Müzesi'nde bugün on ikinci Çocuk Atölyesi'ni gerçekleştirdik. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız vesilesiyle çocuklarımızla Sayın Belediye Başkanımız Eyüp Bey, Sayın Tugay Komutanımız Mustafa Bey ve eşleriyle birlikte Çin'den kitap ayraçları yaptık. Aynı zamanda Kültür Bakanlığımızın himayelerinde çocuklarımıza iletilen özel hediyelerini takdim ettik. Çocuklarımıza bugün Kütahya Çinisi'nin yanında bu çininin işlendiği kaz kanadından, eşek yelesinden yaptığımız özel fırçaları anlattık. Evet, Çin'den kitap ayraçlarımızın amacı çocuklarımızla Kütahya Çinisi arasında bir bağ kurarak onlarda özel bir iz bırakmak, Kütahya Çinisini tanıtmak, onlarla da gelecek kuşaklara aktarmak da etkinliğimizin amacı.
Yok abi, program var da. Buyur.
Da kızım derdi, sen üzülme, savaşta en önde savaşan cengaverlere değil derler. Ben memleketim için, Kütahya için savaşıyorum. Varsın olsun desinler, basın olsun derdi. <laughs> Öyle Kütahya bisküvi hali, çinimizin boyanmış hali.
Basın olsun. Evet, yani. Evet, evet.
Daha sonra çiziyoruz, Tahrir ustamız çizimliyor, boyuyor, sonra sırlıyoruz.
Evet, tarih ustası. Ve en son pişiriyor.
Sonra e, bin derecenin üzerinde pişirdiğimizde bu hale alıyor.
Daha kıymetli olur.
Mantarları şöyle biraz daha.